Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eyesten kabus modunda kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi aynı bulunduğumuz ortamdayız. Başlar başlamaz da bir geçilmez ki ya. <laughs> Evet, şimdi yavaş ve dikkatli. Hızlı hızlı ve dikkatli. Şimdi burada da çıksaydı çok iyi olurdu ama maalesef. Dur. Gel git yaptı bu herhalde. <laughs> Şimdi burada bir şuralara bakalım. Testlerimiz de şurada. Hızlı hızlı. 5 tanesini topladık. Ve şurayı da bir alalım şu gözde. Şimdi aldığımıza göre dikkatli bir şekilde bakalım, orada yok. Burada da yokmuş ama neyse. Şimdi şu ses gitsin. Niye açılmadı bu kapı? Hızlı hızlı. Ve buraya girdik. İyi. Hızlı hızlı gidiyoruz işte. Şimdi çabuk çabuk. İki tane daha burada bulduk. Hemen de buraya ne ara geldin ya? Evet. Şimdi şurada hiçbir şey yok. Şimdi dikkatli bir şekilde bir yere çıkalım da. Dikkat edelim bir yandan da. Şu bu kadar da çabuk gelmez ki ya. Neyse arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çıkın, bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.